27 haftalık hamilelikte işe gittiğim bir gün neler yedim? Sabah kızım kreşe bırakılırken ben de yolun bir kısmında iniyorum ve 10 dakikalık bir yürüyüşten sonra işe geliyorum. Bugün yanımda hiçbir şey getirmedim. Sadece haşlanmış yumurtam benimle geldi. İşteki buzdolabında her zaman dilimlenmiş peynir ve dondurucuda da ekmeğim duruyor. O yüzden onları yanımda taşımıyorum. Saat 10 civarı kahve vakti geliyor benim için. Kahvemi hazırlıyorum ve birazcık çikolatayla birlikte günün en güzel saatlerini geçiriyorum. Dediğim gibi yanımda hiçbir şey getirmedim. O yüzden ne alabilirim diye bakıyorum. 10 yıl önce o kadar kısıtlı meal deal opsiyonu vardı ki sadece sandviç ve cipslerden oluşan meal deal'lar vardı ama şu an çok fazla sağlıklı seçenek var. Ben de vejetaryen bir sushi, poke bowl ve zencefil shot'ı aldım. Bu öğlen yemeği çok hafif hissettiriyor ve doyuruyor. O yüzden gün ortasında yemek için çok ideal bir şey bana göre. Ben böyle şeyleri yemeyi çok severim. Ondan sonra da tekrar markete bir giriş yapmadan çekmecemde duran bisküvinin arasına bal sıkıyorum ve bunu yiyorum. Canım nedense böyle bir şey çekti şu anda. Sonra yine 3 civarı birazcık sütün içine müsli koyuyorum. O beni yine birazcık götürüyor. İş bitince eve 40 dakikalık bir yürüyüş yapıyorum. Eve geldiğimde de bu yemeği eşim hazırlamış oluyor. Biraz haşlanmış sebze, biraz biftek ve yanında birazcık makarna ve salatayla dengeli bir öğünle günü bitiriyorum.